Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Tabii ki sizlere söz verdiğimiz gibi Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri anında topluyoruz ve sizler için kanalımızda yayınlıyoruz. Biliyorum ki kanalımı izleyen birçok Sen Çal Kapımı fanı var ve bu tarz videoları çok beğeniyorlar. Eğer siz de setten gelen görüntüleri merak ediyorsanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Çünkü Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda yayınlanıyor ve tabii ki hiçbir yerde görmediğiniz set görüntüleri de videolarımda bulunuyor. Yarın Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümü var ve herkesi Fox TV ekranlarına davet ediyoruz. Çünkü yarınki reytingler çok önemli. Bildiğiniz üzere geçen hafta reytinglerde 4. sırada yer aldık. Bu hafta mutlaka ilk sırada olmalıyız. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.